Evet arkadaşlar merhabalar. Ee, yeni bir diye bildiklerimiz e, programına hoş geldiniz. Bugün e, eğitim üzerine konuşmaya çalışacağız. Şimdi herkes eğitim kelimesini sıklıkla kullanır ve eğitim deyince de akıllara hemen okullar gelir. Oysa eğitim okullarla sınırlı değil. Çünkü insan, daha önceki e, insan nedir konusunda da konuştuk sanırım. İnsan anne karnından itibaren eğitilmeye başlar. Anne karnından itibaren eğitilmeye başlarının anlamı şu. Organizma canlı olduktan sonra e, etrafta bulunan her şeyden, olan bitenden, farkına vardığımız ve farkına varmadığımız bütün nesnelerden, varlıklardan uyarıcılar insanın organizması tarafından algılanır. Ve bu uyarıcılara insan öyle ya da böyle bir tepki verir. Vermiş olduğu bu tepki aslında insanın çevresinde olan bitenlerle ilgili bir kazanımı anlamına gelir. Yani o onun artık kendi malı olur. Fakat e, bu kısım sanki çok önemsizmiş ve e, işe yaramaz şeylerle doluyormuş gibi düşünülüp eğitim deyince hemen okulları hatırlarız ve okullarla insanın daha çok şey öğrenebileceğini, daha farklı bir kazanım elde edebileceğini düşünürüz. Bu aslında tamamen yanlış değil. Okulların bu işi nasıl yaptığıyla ilgili. Burada insan nasıl öğrenir, insan nasıl eğitilir, insan nasıl bir eğitimle karşı karşıya kalır? Bunu anlamak önemli bence. Çünkü e, biz tek başımıza olduğumuzda etrafımızdaki bütün varlıklarla kurmuş olduğumuz iletişim ve etkileşim e, sırasında aslında kendimize bir pay çıkarıyoruz. O çıkardığımız pay bizim daha önceki halimizden yeni bir hale bizi kavuşturan bir kazanımdır. Bunun adı aslında eğitimdir. Biz daha önceki halden yeni bir hale geçmemizin adıdır aslında eğitim. Bunu birey kendi kendine de elde edebilir. Yani etrafına baktığında görmüş olduğu güneşin bir parlaklık ifade ettiğini, daha önce karanlık olan ortamları aydınlattığını e, ve burada farklı farklı cisimlerin renklerini fark ettiğini insan birisi anlatmadan da bunları görebilir ve söyleyebilir. İkinci kısım ise bizim dışımızda bizim hem cinsimiz olan insanların kendi tecrübelerini, kendi öğrenmelerini, kendi kazanımlarını bizimle paylaşmalarıdır ki aslında buna biz öğretim de deriz. Daha doğrusu eğitim dediğimiz işin içerisinde bir kendi kendimize öğrenmelerimiz vardır.
Bu bizim eğitimimizin bir parçasıdır. Hatta çoğu zaman başkasından öğrendiklerimizden daha kıymetli bir yere koyarız onu. Çünkü onu biz elde etmişizdir. Bizim tecrübemizdir. İkincisi ise bizim dışımızda insanların ya da insanların oluşturdukları bilgi ve etkileşim kaynaklarının bize göndermiş oldukları amaçlı, planlı, kasıtlı yapıların bizler tarafından kazanılmasıdır ki buna biz mesela öğretim deriz. Dolayısıyla öğretim dediğimiz işlem aslında bir eğitimdir. Fakat bireyin başkasıyla etkileşime girmesi, aslında başkasının ona bir şeyler kazandırmayı hedeflemesi, aslında başkasının e, oluşturmuş olduğu anlamları onunla paylaşması anlamına gelir ki bu şöyle bir artıya sahiptir. Kendi tecrübelerimizi, elde ettiğimiz tecrübelerimizi eğer uygun yol ve yöntemler bulursak çok kısa zamanda bir başkasına anlatabiliriz. Ya da başkasının elde etmiş olduğu bilgi ve becerileri çok kısa sürede birileri bize anlatabilir. İşte burada zamanı daha ekonomik kullanma adına az önceki bahsettiğimiz eğitim ortamları, okullar kıymetli olabilir. Peki okullar bunu sağlamıyorlarsa o zaman kıymetli miler mi? Hayır. Okullar bu süreyi kısaltmıyorsa, eğer etkili ve verimli bir şekilde kişinin o kazanması gerekenleri kazandırmaya yardımcı olmuyorsa aslında okul işlevini yerine getirmiyor demektir. Teşekkür ederim.